Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zeyd bin Harise radıyallahu anh. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem belirlediği üç kumandandan biri ve Kur'an-ı Kerim'de de adı geçen tek sahabemiz. Aslen Yemen menşeli Kelp kabilesindendir. Annesiyle birlikte dedelerinin ve ninelerinin türbelerini ziyarete gittikleri bir sırada düşmanlar tarafından esir alınmış ve Ukas panayırında satışa çıkarılmıştır. Orada Hakim bin Huzam 400 dirhem karşılığında Hz. Hatice radıyallahu anh validemiz için satın almıştı. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ile evlenen Hz. Hatice radıyallahu anh, Zeyd bin Harise'yi radıyallahu anh, Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme köle ve hizmetçi olarak hediye etti. Zeyd bin Harise radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından sevildiği için Hibbü Resulullah lakabıyla tanınırdı. Zeyd bin Harise'nin radıyallahu anh kabilesinden hac için Mekke'ye gelenler kendisini görüp tanıdılar ve dönüşte durumu ailesine bildirdiler. Babası Harise ile amcası Kab yanlarına Zeyd bin Harise'nin radıyallahu anh fidyesini de alarak Mekke'ye geldiler. Resul-i Ekrem'den sallallahu aleyhi ve sellem onu geri istediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'yi radıyallahu anh ailesiyle görüştürdü ve dilerse kendileriyle gidebileceğini söyledi. Fakat Zeyd bin Harise radıyallahu anh Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yanında kalmayı tercih etti. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onu azat etmiş ve kendisine evlatlık edinmiştir. İlahi davet geldiğinde Hz. Hatice radıyallahu anh ve Hz. Ali radıyallahu anh'tan sonra İslamiyet'i kabul etmiş üçüncü Müslüman olarak iman safında yer almıştı. Şimdi artık Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem daha başka şekilde bağlanmış, İslam'a hizmetlerini bambaşka bir şevk ve heyecanla yapar olmuştu. İslam'ın ilk devirlerinde Zeyd bin Harise radıyallahu anh, Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem maruz kaldığı zulüm ve işkencelerden nasibini alıyordu. Bir rivayete göre Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem Taif yolculuğunda Zeyd bin Harise radıyallahu anh da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberdi ve Taifliler Resul-i Ekrem'i sallallahu aleyhi ve sellem dinlemeyip şehirlerden çıkardıkları sırada yanındaydı. İslam'ın ilk yıllarında Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Hz. Hamza radıyallahu anh ile kardeş ilan edildi. Hz. Hamza radıyallahu anh savaşa gitmeden önce öldüğü takdirde ne yapacağını Zeyd bin Harise'ye radıyallahu anh vasiyet ederdi.
Şehit olacağı Uhud günü de ona vasiyette bulunmuştu. Medine'ye hicretten sonra Zeyd bin Harise radıyallahu anh bir süre Sad bin Hayseme'nin radıyallahu anh Beytül Uzzab, Bekarlar Evi denilen Kuba'daki evinde misafir oldu ve Üseyd bin Hudayr radıyallahu anh ile kardeş ilan edildi. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabına hitaben cennet ehlinden bir kadınla evlenmek isteyen Ümmü Eymen'le evlensin buyurdu. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem davetine ilk icabet eden evlatlığı, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen tek sahabemiz olan Zeyd bin Harise radıyallahu anh oldu. Zeyd bin Harise radıyallahu anh genç bir sahabeydi. Ümmü Eymen radıyallahu anh yaşlı bir kadındı. Onunla evlenmeye Allah'ın Resulü'nü sallallahu aleyhi ve sellem memnun edebilmek için talip olmuştu. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem rızasını dünyevi lezzetlere tercih etti ve Ümmü Eymen radıyallahu anh ile olan ilk evliliğinden oğlu Üsama bin Zeyd radıyallahu anh doğdu. Zeyd bin Harise radıyallahu anh, Bedir gazvesi başta olmak üzere şehit olduğu Mute Savaşı'na kadar bütün gaza ve
muharebelerde bulunmuştu.
Bedir gazvesinden sonra da Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem halası Ümeyme'nin kızı Zeynep binti Cahş radıyallahu anh ile evlendi. Ancak bu evlilik sürdürülemedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onların ayrılmasını arzu etmese de evlilik boşanma ile sonuçlandı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu duruma üzüldü. Daha sonra konuyla ilgili ayetin inmesiyle cahiliye döneminden kalma evlatlıkların boşanmış eşleriyle evlenme yasağı adeti kaldırıldı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'nin radıyallahu anh boşadığı Zeynep bin Cahş radıyallahu anh ile evlendi. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem Zeynep binti Cahş radıyallahu anh ile evlenmesinin asıl sebebi sözü geçen katı Arap adetinin bizzat onun uygulamasıyla ortadan kaldırılmasıdır.
En doğru misal Allah'a aittir.
Zeyd bin Harise'nin radıyallahu anh mertliği, kahramanlığı ve fedakarlığı sahabeler arasında meşhurdu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Müreysi gazasına çıktıkları sırada Medine'de onu kendi yerine vekil bırakmıştı. Bu hareketiyle hem onun dirayet ve idareciliğini takdir ediyor hem de idareciliğin soyla değil takva, fedakarlık ve dirayet ile olabildiğini dikkat çekiyordu. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd bin Harise'yi radıyallahu anh büyük gaza ve muharebelerin dışında birçok mühim seriye ve heyette de emir ve kumandan olarak istihdam etmişti. Zeyd bin Harise radıyallahu anh hepsinden muvaffakiyetle dönmüştü. Hicretin 8. yılında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Busra valisine Haris bin Umeyr'i radıyallahu anh elçi olarak göndermiş ve İslamiyet'i tebliğ etmek istemişti. Ancak yolda Haris bin Umeyr'e radıyallahu anh rastlayan Bizans'ın Şam valisi Şurahbil Hz. Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem elçisi olduğunu bildiği halde Haris bin Umeyri radıyallahu an Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu habere çok üzülmüş ve Bizans'ın 200 bin kişilik ordusuna karşılık 2000 kişilik bir ordu hazırlatmıştı.
şehit etmişti.
Bu ordu Hendek Savaşı hariç şimdiye kadar bir araya gelen en büyük İslam ordusuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte bulunan ashabına ordunun komutanını tayin etti. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk defa bir orduya tek bir komutan tayin etmiyordu. Mute Savaşı için hazırlanan beyaz sancağı Zeyd bin Harise radıyallahu anh'a vererek, eğer Zeyd şehit olursa sancağı Cafer bin Ebu Talib alsın. O da şehit düşerse Abdullah bin Revaha alsın dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üç kumandan olarak tayin ettiği sahabelerimize şehitliklerinin müjdesini verdi ve üç sahabemiz de bu sıraya göre şehit oldu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehadet haberlerini Medine'de ashabına bildirdi ve şöyle dua etti. Allah'ım Zeyd'e mağfiret et. Allah'ım Zeyd'e mağfiret et. Allah'ım Zeyd'e mağfiret et. Allah'ım Cafer'e mağfiret et. Allah'ım Abdullah'a mağfiret et. Zeyd bin Harise'nin radıyallahu anh vefatına hüzünlenen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem etrafında bulunan ashabına halini şöyle açıkladı. Bu sevgilinin sevgiliye hasretidir. Allah hepsinden razı olsun.